Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Car Dealership 2'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben sizlere dediğim gibi oyun dışı, yani video dışı bayağı bir para kastım ve BMW bayisi açtık arkadaşlar. BMW XW, BMW X2, BMW X3, BMW bayisini açtık arkadaşlar. Yani birazcık para kastım video dışı. Yani boşuna video uzamasın diye. Ama bu bölüm 30 dakika olacak. Çok iyi. Şimdi bu arabaları satalım. Önce bir fotoğrafları çekelim. Şu fotoğrafları silelim bir dakika. Sonra şu an BMW bayisini açacağız. Arkadaşlar bir önceki bölüm az izlendi. Bu bölümü rekor izlenme sayısı ile beğeni istiyorum. Sizden ricam o minik ellerinizde bir şeye basınız. Videonun beğeni şeyine basın. Siz zahmet. Bu hangi model ya? Herhalde bu bu. Bu da bu. Bu da bu mu? Ben bu arabaya 70K diyorum. 70K fazla, 69K. Tamam. Bu arabaya 70K diyorum. Fazla değil mi? 50K. 40K. 45K. 47. 49K. Tamam, 48K. Tamam. 55K. 50K. 52K. 51K. Tamamdır. Hepsini çıkardık şeye, galeriye. 2 yani bayağı bir paramız olacak. Yeni arabalarla beraber belki yani bu bölümden sonra şeye geçeriz. Yeni galeriye geçeriz. BMW bayisi. Bak orada da bir tane BMW var. Lan dükkanı açmadık, doğru. Bir beğeni puanlarımıza bakalım. Tamamdır. Müşteri geldi. Sopayı alalım. Durur şimdi. Abim BMW şöyle 49.000 TL diyorsunuz. Ben 50 daha 50 diyelim. Al git. Hem bir şeyden kısarız. Çok iyi makine ya. Şuna bak.
Arkadaşlar FC 26 videosu gelecek. Yani şu anda indirime girmesini bekliyorum. İndirime girdiği gibi o oyunu alacağız ve oynayacağız. 38.000. Abim sen çok öldürdün ya. 45 hayırlı olsun o zaman. Dayı yürü git. Küfür etmek istemiyorum, yürü git. Bunları yeni araba alacağız. Abi plakalar da takıldı ya. Bu adam vurur. Herhalde en pahalı araba bu. 62K. 65K. Al git de gel. İyi, o arabadan da 50 bin dolar para edeceğiz. 48K çok iyi. Hanımefendi buyurun. Sizin için güzel bir arabamız var. Hanımefendiler diye kalıyor ya. 200 bin dolarlık bir paramız var. Gidelim araba bayisine. Yine bir ya Mercedes ya da güzel böyle karlı arabalar alıp onları satacağız. Şimdi Mercedes 55 bin dolar. Arabayı inceleyelim. Araba da böyle hiç. O, bu araba bok yemiş. Mercedes bayisi yapacağım bu sefer. Bu araba güzel. Kilometresi falan iyi. İnşallah. Okey. Bir tane daha Mercedes var. Tamam. Abim bu arabayı senden kaça alayım biliyor musun? 45, 40, 49 alayım mı senden? O çok iyi. Tamam. Dayı ver. Tamam. Ben bunu garaja götüreyim. Emin biz senden bu arabayı aldık. Neyse yakın ya. Hemen götürelim arkadaşlar. Bir de içine bakalım. Önce şuradan bir tamirata götürelim bunu biz. Mercedes çok güzel arkadaşlar ya. Hemen biz bu arabayı bir kondisyonlu şey yapalım. Emmi bu arabayı al. Araç servisi tamam.
Tamam. Biz bu arabayı götürelim diyeceğim de bu araba gitsin ya. Ha şimdi git. Tövbe yarabbim ya. Hala 141 bin K paramız var. Araba pazarı 2'ye gidelim. Bir tane daha güzel böyle bir araba alsak. Direkt paranın hepsini yatırsak güzel olur. Aha bak tam yatıracağımız arabalar burada var. Of. Makinayı gördünüz mü? Mercedes bayisi yapacaktım da. Dur. İnşallah güzeldir bu arabalar. İyi, sıkıntı yok. Abi ben senden bunu 100K 140 K'ya alayım mı? Allah belanı versin emmi. Emmi valla 141K var ya. Hadi ya. Allah belanı versin. Alamadık. Bu kaç K emmi? Arabayı inceleyelim bir. Bu arabayı alırız da neyse Mercedes bayisi yapalım bir sefer. Ondan sonra gidelim güzel arabalar. Yakında sıfır araba alacağız arkadaşlar. Araba 3'e gidelim. Mercedes bayisi yapıyorduk değil mi? Aynen. Araba inceleyelim. Senin araba nane yemiş. Ben senden bunu 50K alayım mı? Tamam. Sen git. Tamam. Bir tane daha araba alalım. Aa. Ha. BMW ne kadar dinlemiyor? 50 ama. En son bayi bu muydu lan? Bir tane daha BMW alacağım çünkü. Pardon. Yine buraya gelecek. Ha yok başka. Aa güzel. Burada Mercedes var mı? Var. Of abi arabaya bak ya. Araba çok güzel gözüküyor. Emmi Mercedes senin lazım. Arabaya bakalım. Araba güzel. Vallahi güzel. Billahi güzel. Tamam. Tamam da evet. Nereden gideceğiz? Bizim ev nerede? Bu arabaya yok abi istemiyorum. Ben gideceğim iki tane araba satacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Vallahi hiç. Bayilere gidelim. Küçük bayi. Küçük galeri.
Önce kondisyon düşük. Biz bu arabaya kondisyon yaptık mı, yapmıştık galiba. Neyse gidelim. Mercedes arkadaşlar, yani bu hiç şey yok. Önde de bak Mercedes şey var. Ama bu arabaya da bayılalım. Ondan sonra gidelim 50'şer bin dolardan gidelim güzel bir Supra alalım. Şu 1200 TL daha. Tamam. Hemen pardon. Gene açalım. Gidelim. Aa, bir dakika. Zınk. Zınk. Ne alaka lan? Buraya mı girdik ya? Tamam, buradan çık. Bir daha gir. Hayda. Ben gideyim bir yatayım bir ki ya. Biliyorum. İçeri alayım. İçeri alayım. Şimdi fiyat gözükecek mi? Ya. TV yarabbim ya. Detaylar şurada bunlar. 60 bin. 65K. 62 bin. 61 bin. Tamam. 49, 60K. 55, 57, 57, 58, 59, 59, 58, 500. Tamam. Dükkanımız açık. Kar ve satış sonrası bir şey yapalım.
BMW'ye gidiyor değil mi? Mercedes'e gidiyor. Yürü git hanımefendi. 200.000 TL, 200.000 dolarlık bir paramız olacak. Biz bu hanımefendiye çok araba sattık. Kesin bunu alır. Allah belanı ya. 60K. Tamam al git. Tam 200 bin. Şunu garaj 2'ne mi o Supra'yı alalım ya. Evet orada bebek hala. Şimdi biz seninle galiba konuştuk. Evet. Tamam. Tamam 143'e ver bana onu bebeği. Bir tane daha bir şey alalım ya. Ne alalım? Emi sen buna 50K veriyor musun? 56K. Vermiyorsun değil mi? Evliliğini sikeyim. Küfür etmeyecektik. Aa, aa, aa. Yakında sıfır araba alacağız. Arkadaşlar. Araba pazarları bize gidelim, oradan bir 50 bin dolarlık araba her türlü düşürürüz.
Şimdi ne var burada, ne var burada? Mercedes var. Mercedes düşürür güzel. Tam da bizim şeye göre. Tamam, yaptırırız 2 dakika. Hem sen bunu bana 50K'ya veriyorsun o zaman. Tamam. Hem kirli hem şeyli. Uf, drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Bak drift'e gel şimdi. Uf, zınk zınk. Tamam. Abi kolay gelsin. Gidelim bu arabayı yıkatalım bir. Supra'mız var. Supra da galiba şeydi. Kondisyon düşük. Evet, değil mi? Tamam, bununla gidelim de şu arabayı bir yıkatalım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Tamam. Tamam, arabayı da yıkattık. Arkadaşlar bu arabayı var ya 200 bin dolar satıp ekstra onu alırız. 250 bin dolar falan alırız. Arkadaşlar beni biliyorsunuz zaten YouTube videolarında fazla konuşmayı sevmiyorum. Toyota şunu ekle. Ben buna bir 170K yazayım. O 180K 180 180K iyi. Güzel. Şimdi ekle şunu işte. Bunda bir 65K 60K. Tamam. Tamamdır. Şeyden çok iyi para kazanacağız, o değil. 36 bin dolar ekstra kar. Ya abi sen vurur musun?
Of, tekte sattım lan arabayı. Helal olsun. İyi, 250 bin dolar falan paramız var. 220 bin K. Hanımefendi buyurun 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 buyurun. Şey alacağım ya, araba. Şunu. 60.000 dolar. Güzel. Araba alalım da. Nereden alacağız ki? Dolu hepsi. Vallahi dolu arkadaşlar. Ne alacağız? Gidelim birazcık bayilere. Yakında arkadaşlar buradan araba alacağız. 5 milyon. Yakında hepsi hep buradan alacağız. Bak 8,5 milyon. Kullanım alaçlık mı bu? Şuradaki bebekler ne? Hayır. 2.9 milyon. Maserati 11 milyon Bugatti. Yakında bu arabaları alacağız var ya, of. Ne satacağız. Neyse arkadaşlar. Bugünden de bu kadar. Zaten daha müşteri de gelmeyecek. Galerimizde zaten şey. Bir dahaki bölümde herhalde yeni garaja geçmiş oluruz. Yani yeni galeriye geçmiş oluruz. Ve artık sıfır araba alabiliriz. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.